Piyasalarda yaşanan dalgalanma ve kripto paralara ilginin artması sebebiyle sosyal medyanın da etkisiyle hepimiz yatırım tavsiyeleri içeren paylaşımlara daha çok maruz kalır olduk. Genellikle yatırım tavsiyesi versin veya vermesin bu konularda paylaşımda bulunan kişiler yazı, video ya da ses kayıtlarına yatırım tavsiyesi değildir ya da Y T D ibaresi yerleştirmektedir. Yatırım tavsiyesi verme amacının olmadığına dair ibarelerin kaynağı Sermaye Piyasası Kanunu'dur. altı bin üç yüz altmış iki sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nun yüz yedinci maddesinin ikinci fıkrası uyarınca sermaye piyasası araçlarının fiyatlarını, değerlerini veya yatırımcıların kararlarını etkilemek amacıyla yalan, yanlış veya yanıltıcı bilgi veren, söylenti çıkaran, haber veren, yorum yapan veya rapor hazırlayan ya da bunları yayan ve bu suretle menfaat sağlayanlar üç yıldan beş yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır denilmektedir. Düzenlemeye baktığımızda suçun oluşması için aranan temel özelliğin yatırımcıların kararlarını etkileme kastıdır. Paylaşımı yapan kişinin asıl amacının tespiti burada önemlidir. Şahsen paylaşımda her türlü grafik, yorumlama, analiz ve öneriyi yaptıktan sonra bir kenara bu şekilde ibareleri yerleştirmeyi samimi bulmuyorum. Kanaatimce de yatırım tavsiyesi değildir ya da Y T D yazmak da her durumlarda yeterli olmayacaktır.